Bir coşku var içimde bugün, kıpır kıpır. Uzak, çok uzak bir yerleri özlüyorum. Gözlerim parke parke taş duvarlarda, açılıyor hayal pencerelerim, hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Kekik kokulu koyaklardan aşarak güvercinler ülkesinde dolaşıyor, bir çeşme başı arıyorum. Yarpuzlar arasında kendimi bırakıp mis gibi nane kokular arasında ruhumu dinlemek istiyorum. Zikre dalmış her şey. Güne gülümserken papatyalar, dualar gibi yükselir ümitlerim. Güneşle kol kola kırlarda koşarak, siz peygamber çiçekleri toplarken ben çeşme başında uzanmak istiyorum. Huzur dolu içimde, ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerim, güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk, üşüyorum.
Nazlımdı, çok nazlı. Dediğimden çıkmaz hiç. Neyse. Allah vardığı yerde de utandırmasın. Bizi de götürdü Ankara'da, yanında durduk temelli. Evlendi. Ya şimdi iki, bir oğlu bir kızı var. Gelirdi giderdi, ne bilsin kaza olacağını, birdenbire düştü. 5 tane adam yanında, bir de kendi aldı. İnanılmaz mı? Yeri kuğa karıştı. Allah etmiyor. Bağırışan, çığırışan, ağlaşan. Ya. Ta Ankara'nın bayırından düşürdüler orada. Ta oraya ettik biz daha buradan Sivas'ta. Dünyanın gözüme çıkıyor. Nasıl olacak kızım? Evlat acısı. Çok zor, çok daha halen unutsam hiç unutmam. Hakkını helal et, olmadı olmaz dedi. Hakkım on defa helal olsun dedim. Geri tanırdı, bağladı. Geçer giderdi, geri yerişi geldi. Yumuşak yüzlüydü. Gelir boynuma sarılırdı, ana gidiyor.